Artı kırk dokuzdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün yeniden Almanya'da marketlerde satılan ürünlerle ilgili bir haberimiz var. Almanya'da aldığınız ürüne iki kere bakmanız gerekiyor. Çünkü müşteriyi gizli zam ile kandırıyorlar. Almanya'da enflasyon yükseldikçe tüketiciyi aldatmanın yolları da çoğalıyor. Son olarak gizli zam ile müşterilerin aldatıldığı ortaya çıktı. Hamburg Tüketici Danışma Merkezi ve gıda kalitesiyle ilgili olarak tüketiciyi koruyan bir kuruluş olan Foodwatch yaptıkları açıklamada ürünlerin içeriğindeki miktarın daha azaldığını ancak etiketin değişmediğini söyledi. Açıklamada tüketicilerin market raflarında bu durumu fark etmesinin güç olduğu ifade edilirken marketlerdeki bu aldatmacanın artık olağan hale geldiği belirtildi. Peki hangi ürünler var? İki kurumun da bazı ürünler konusunda gizli zam örneği bulunuyor. Bunlardan ilki şu şekilde. Aldi'nin Gut Bio Rezene çayı bir virgül kırk dokuz euro yerine bir virgül on dokuz euro ile ilk bakışta daha ucuz gözüküyor. Ancak paketin içeriğinde yirmi beş poşet çay yerine yalnızca yirmi adet poşet çay bulunuyor. Üstelik poşetlerdeki çayın gramajı da azaltılmış durumda. Yani zam oranı yaklaşık olarak yüzde elliyi buluyor. İkinci bir örnek olarak da Danone yoğurt alternatifinin hem içeriğini hem de gramajını azalttı. Fiyat ise aynı şekilde kaldı. Ürün beş yüz gramlık paket yerine artık dört yüz gramda satılıyor. Aradaki bu farkı müşterilerin fark edebilmesi ise neredeyse imkansız. Hamburg Tüketici Danışma Merkezi Foodwatch, Federal Tüketiciyi Koruma Bakanı Steffi Lemke'ye seslenerek bu uygulamanın son bulmasını istediler. Ayrıca iki kurum da Bakan Lemke'den insanları bu fiyat soygununa karşı korumasını istedi.